Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle bir oyun oynuyoruz. Burada bir yerleri birleştireceğim. Mesela benim merak ettiğim bir şey var. Şunu da göstereyim. Bizim bu Avrupa kıtası çok küçücük bir kıta. Kanıtlayabilirim. Getiriyorum. Hindistan'ı getireceğim oraya. Bakın. Bir Hindistan ne oldu? Bir Hindistan hepsinden büyük neredeyse. Hindistan ne oldu Hindistan'a ya? Ha. Hindistan'ı şimdi biz silelim. Çin'i getirelim bir. Bunun Çin olduğuna inanmam. Buna inanırım, buna inanmam. İşte bakın. Arada da Moğolistan var. Moğolistan'ı da getirelim. Bakın getirdim. İşte Moğolistan böyle sığdı. Ama şimdi hepsini silmem gerek. Moğolistan'da yarım bayrak göstermiş. Yarım bayrak göstermiş Moğolistan'ı. Şimdi bu Orta Asya'daki yerleri birleştirmeyi düşünüyorum. Bakın birleşti. Peki ama bunlar çok büyük bir yer oldu mu? Mesela Hindistan'dan büyük mü? Evet, büyük Hindistan'dan. Şimdi de Çin'i ölçelim. Yok. Çin'den küçük ya bu. Evet, Çin'den küçük. Şimdi silelim hepsini. Şimdi yapmamız gerek. Şimdi ben Amerika'yı alacağım. Yalnız bu Amerika'yı değil. Bu Amerika'yı alacağım. Çünkü bu Amerika'ya ihtiyacım var. Bu Amerika mı daha büyük yoksa Avustralya mı? Çözemedim çünkü. Yani Avustralya'ya getirsem bu tarafından büyük gibi görünüyor. Aslında değil gibi. Bakın şuna bakın. Buraya bakın. Bir de buradaki Amerika'ya bakın. Buraya getirince bu sefer Avustralya küçük görünüyor yani. O yüzden anlayamadım. Kanada. Kanada çok büyük gözükse de aslında çok da çok fazla büyük bir ülke. Çok fazla büyük. Neredeyse Rusya kadar. Ama Moğolistan ve Çin birleşince nedense Kanada'dan büyük gibi görünüyor. Kanada 9 milyon, Çin de 9 milyon. Evet, Kanada'dan daha büyük olması lazım. Çünkü Moğolistan da 1 milyon. 10 milyon, 10 milyonluk bir şey oluyor. Kanada'dan büyük oluyor ama Rusya'yı geçemiyor. Kanada'dan Rusya'yı böyle eğdiğimizde çok garip bir yüz ölçüm neyse haritası var. Aşağı doğru indirdiğimizde ise şu bu taraf ya Kamçatka tarafındaki yer gittikçe yukarı kalkıyor. Ama neden yukarı kalkıyor? Onu bilmiyorum ben. Şimdi Güney Kore ve Kuzey Kore. İkisi de güçlü, ikisi de birleşse yine Türkiye'den ikisi de küçük. Bunu görüyorsunuzdur. Japonya'dan küçük. Filipinler'den de küçük olması gerekir. Filipinler'den büyük gibi görünüyor ya. Temizleyelim hepsini şimdi. Fransa. Güney Amerika'da toprağı bulunan Fransa. Dedim. Güney Amerika'da toprağı var dedim. Fransa. Şimdi Fransa'nın komşuları arasında Belçika, Almanya, İtalya, İsviçre, İspanya ve Lüksemburg. Daha bitmedi. Andorra. Bunların birleşmesi sonucunda Türkiye'den bile daha büyük oluyorlar. Kazakistan'dan daha küçükler. İran'dan büyükler. Suudi Arabistan'dan büyükler. Hindistan'dan küçükler. <laughs> Abarttım ben. Cezayir'den büyükler mi? Cezayir'den büyükler. Şimdi hepsini bir temizleyelim. Şimdi biz bir Brezilya'ya gidelim. Brezilya'nın acayip komşusu var. Uruguay 1, Arjantin 2 de temizleyelim bir. Heh. Böyle olması gerekiyor. Bir durdurmam gerekiyor arkadaşlar. Sonra bir daha geleceğim. Brezilya'yı bir temizleyeyim. Tekrar açtım, tamam. Arjantin 2, Uruguay 1, Paraguay 3, Bolivya 4, Peru 5, Kolombiya 6, Venezuela 7, Guyana 8, Surinam 9, Fransa 10. 10 tane komşusu var.
Ve bu neredeyse her ülkeden büyük. Kanada'dan resmi olarak bayağı fazla büyük. Bayağı fazla. Rusya'yı da getireceğim hatta oraya. Rusya'yı getireyim. Nasıl getiremiyorum ya. Heh. İşte Rusya'yı getirdim. Bir Rusya'nın Kamçatka tarafını şu şekilde olan tarafını düzleyin ve aşağı doğru tekrar getirin. Daha küçük kalıyor Rusya. Temizleyelim ve şimdi hepsini temizleyelim. Şimdi şunlara bakacağım ben. Ben Türkiye'ye bakacağım. Komşularını az çok bilirsiniz. Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan, Azerbaycan, Ermenistan, İran, Irak ve Suriye'dir. Hatta Kıbrıs adasında da toprak var ama o başka bir yer. Onu karıştırmayacağım. Şimdi bunların hepsi bir arada Kazakistan'dan küçük. Hindistan'dan küçük. Oh, Pakistan'dan hepsi beraber büyük. Suudi Arabistan'dan da büyükler. Oo, Mısır'dan büyükler. Libya'dan büyükler. Cezayir'den büyükler. Buna göre eğer buralarda Afrika'da bir yerde bir tarafında bir toprak falan olsaydı demek ki en büyük Afrika devleti olacaktı. Temizleyelim hepsini şimdi. Şimdi bir Hindistan komşularına bakalım. Nepal, Pakistan, Çin, Bhutan, Bangladeş ve Myanmar. Sadece bunlar var. Başkenti de neresi bilmiyorum. Nereye başkenti bunun? Bakalım. Hindistan diye şehri var, evet. Hindistan'ın Hindistan diye şehri varmış. İşte bu komşuları ya. Kazakistan'dan tek başına bir yerle büyük. Rusya'dan büyük mü? Yok, Rusya'dan küçük ya. Evet, bayağı küçük Rusya'dan. Şimdi de Çin'e bakalım. Çin'in komşuları Moğolistan, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Pakistan, Afganistan, Tacikistan, Hindistan, Nepal, ardından daha bitmedi. Bhutan, Bangladeş, Myanmar, Vietnam ve Laos. Laos'tan başka ve son olarak Kuzey Kore. Böyle çok büyük bir yer. Bunun içine bir Avustralya, bir Cezayir, bir Libya, bir Mısır, bir Sudan, bir tane Fransa, bir Fransa, Grönland, ya dur bir, sığabilir. Kanada da sığar ama onları Rusya kaydığı için yapamadım. Şimdi size Cezayir'in komşularına bir göz atalım. Cezayir'in komşuları Fas. Dur bir tekrar başlattım. Tunus, Libya, Nijer, Mali ve Moritanya. Ancak bunlar Hindistan'dan daha büyük bir yer olabilir. O kadar büyükler. Çin'i de geçirelim. Çin'den neredeyse hep beraber büyük oluyorlar. Tümünü temizleyelim. Şimdi de Kanada'nın komşularına göz atalım. Amerika Birleşik Devletleri. Birleşse Rusya'dan daha büyük olabilirler. Bakın, Rusya'dan daha büyükler. Temizleyelim Rusya'yı. Kuzey Amerika kıtasındaki ülkeler Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Meksika, Küba, Dominik Cumhuriyeti, Porto Rico, Jamaika, Haiti, ardından da Bahamalar, ardından Honduras, Guatemala, Belize, El Salvador, Nikaragua, Costa Rica, ardından Panama, Başka var mı? Ve son olarak Grönland. Grönland. Burasının birleşmesi yine Rusya'dan büyük olur. Ancak burada önemli eksiklerimiz de bulunabilir. Mesela önemli bir eksik var. Madem Amerika'yı göstereceksiniz, Amerika'nın içindeki eyaletleri de göstereceksiniz. Ama Amerika'nın eyaletlerini gösterdiniz. Bu arada bu eyalet Fransa'dan ve Madrid'den daha büyük. Ama Türkiye'den küçük. Bakın, onların Amerika'nın eyaletlerini taşıyorsunuz, taşıyorsunuz. Pakistan eyaletlerini taşımıyorsunuz. Pakistan'da eyaleti var. Bu Antarktika'yı, saklanmış Antarktika'yı çıkaralım. Avustralya'dan daha büyük. Bakın, Avustralya'dan büyük. 14 milyon kilometre kare. Tüm buralar birleşse hepsini getirebilirim içine. Papo, bu ne ya? Adını okuyamadım. Neyse. Temizleyelim hepsini bir. Buradaki Çin. Burada Hindistan. İki tane büyük ülke. Peki onların en iki tane ülke. Hepsini silin. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Başkenti Ankara. Herkesin bildiği gibi. Çoğu kişi biliyordur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kıbrıs adasında bayağı fazla ülke var. Hepsini göstereceğim. Öncelikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Yeşil Hat, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Village ve The Helic altta yazıyor, okuyabilirsiniz. Burada da bir yer varmış. Orası bir yer değil ya. Hepsini temizleyelim. Gördüğünüz gibi Kuzey Kıbrıs'ın başkenti Lefkoşa. Burada Irak var. Başkentini bulalım. Başkenti Bağdat. Küçük bir yer. Peki şimdi Ermenistan'a gidelim. Ermenistan'ın başkenti Erivan. Tam ortalarında bulunuyor.
Mesela İran. Başkenti Tahran. İçi dolu yuvarlaklar başkenti. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad. Yemen'in başkenti Sana. Umman'ın başkenti Maskat, çok kötü bir yerde. Hemen İran işgaline uğrayabilecek bir yerde. Bu yüzden de kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.